Özgürce düşünmek derim. Bazen seminerlerde de aktarıyorum. Özgür düşünce deriz. Özgür düşünce doğru bir tabir değil. Çünkü düşünce özgür olamaz. Düşünen özgür olabilir. O öznenin aslında bir vasfıdır.
Evet.
Düşünen özgürse düşünce de özgür bir düşünce olur dolayısıyla. Ama nihayetinde hani bizim için genellikle düşünmenin yerine kalıpların, beğeni sayısının, modaların, genel kabul görmüş düşüncelerin ya da ritimlerin veya alışkanlıkların arkasına sığınıp düşünme işini bypass edebiliyoruz. O sebeple temelde özgürlük düşünmenin ilk koşuludur. İnsan ancak özgürce düşünüyorsa düşünüyor demektir. Çünkü özgürce düşünmüyorsak düşünüyor da olmuyoruz aslında.
Evet.
O noktada da hani şey söylerim hep. Yani birisi kıyafetimle alay etti diye kendimi aşağılanmış hissediyorsam ya da amirim kaşlarını çattı diye bütün günüm berbat oluyorsa ne kadar özgür olduğumu bir düşünmem gerekiyor.
Düşünmek gerek.
Çünkü özgürlük o zihinsel dünyada olabilmesi için duygusal dünyada da olabilmesi gerekiyor. Çünkü insanın zihinsel dünyası duygusal zemin üzerine inşa edilir.
Bu çok önemli.
Ruh halini, duygularını yönetemeyen biri düşüncelerini de yönetemiyor. Hatta Platon Devlet kitabında bir yerde bir mitten bahsediyor. Bir hikayeden bahsediyor. Ciges isminde bir kişinin, bir çobanın hikayesi. Çoban dağda bayırda işte koyun otlatırken böyle bir yüzük buluyor. Ama değişik, güzel bir taşı var yüzüğün, tılsımlı bir yüzük. Ve yüzüğü eline alıyor, takıyor parmağına falan. Oynarken yüzüğün taşını içeri çevirirse onu görünmez kıldığını fark ediyor. Değişik bir yüzük. Ve tekrar dışarı çıkarttığında taşı görünür hale geliyor.
Görünür hale geliyor.
Böyle enteresan bir yüzük. Ve birdenbire o Ciges'in hayatının nasıl değiştiğini anlatıyor Platon. Ve soru şu, yani bize böyle bir yüzük verselerdi bu yüzükle ne yapardık?
Ne olur?
Soru bu. Yani ceza görme korkusu olmadan, kimse bilmeyecek, kimse görmeyecek, ne yapacaksın?
Evet.
Platon diyor ki bak bu soruya ne cevap veriyorsan sen osundur.
Sen olsundur. Çok iyi hocam, değil mi ya?
Gerçek kimliğin odur. Çünkü seni kimse görmediğinde, kimse ne yaptığını bilmediğinde nasıl yaşıyorsan aslında o özgürlük düzeyimiz biraz orasıyla ilgili.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden ahlakın, yani kişinin ne kadar ahlaklı olduğunu da ancak o koşulda görebilirsiniz.
Görebiliriz.
Akıllı düşünmek için acaba bir bireyin neye ihtiyacı var? Şimdi çok fazla çevresel faktöre maruz kalıyoruz. İşte az önce sosyal medyadan bahsettik ya da içinde bulunduğumuz gruplardan, çevreden ya da vesaireden. Bunlar bizi elbette ki etkiliyor. Düşünce tarzımızı da etkiliyor. Ve bunlara maruz kalıp kabul ettiğimizde konunun en başında düşündüğümüz gibi aklımızı kiraya veriyoruz aslında. Ama bir yerde bunlar da bizi var eden şeyler. Temas ettiğimiz noktalar, değdiğimiz işte sinir uçları, işte nedir ne değildir bunu anlıyoruz. Bunun ayrımını yapabilmek çok ince bir çizgide duruyor. Dolayısıyla bir insanın aklıyla düşünebilmek için neye ihtiyacı vardır sorusuna nasıl bir cevap verirdin? Sonra da sorumluluk ve cesarete geleceğim.
Yani şimdi bir kere bir tasarruf yaklaşımı gerekiyor. Neden? Çünkü bazen hani overthinking diyoruz ya, aşırı düşünmek diyoruz.
Evet.
Mesela aşırı düşünmekte de bir yanılgı var. Orada aşırı düşünmek yok aslında. Aşırı düşünmek dediğimiz şeyde düşünmeyi bırakma hali var. Ya da bir düşünceye takılıp kalıp onu sürekli çevirme hali.
Hmm.
Aslında Budizm'de buna durmak deniliyor. Bir fikirde duruyor. Sonra da o fikir tarafından alıkonuyor kişi. Ve onu çevirip durmaya başlıyor.
O evet.
Bu düşünme işini bırakmak demek aslında, düşünmek değil. Burada da aşırı düşünmek yok. Bir şeyi sürekli çevirip durmak var. Onun da kökeni çoğunlukla duygusal.
Duygusal.
Ve muhakkak onun arkasında öyle bir döngünün içerisinde hapsoluyorsa kişi, duygusal bir zemin var. Şimdi o konuyla ilgili kişinin hani eyleminin sorumluluğunu alması ve cesaret göstermesi gerektiğinde ezoterik öğretilerde şey derler, Doğu öğretilerinde özellikle korkanlar patikayı bulamaz denir. Çünkü korku sizi yönetmeye başlıyorsa, işte hani hangi filmde o, Star Wars'ta mıydı? Korku aklın katilidir derler.
Evet.
Gerçekten öyle. Çinlerin de bir atasözü var. Diyor ki korkanlar gelmediler. Gelenler korkmayanlardı.
Kork bu çok iyi ya.
Yani tabii herkes korkabilir. Bu böyle söylersek bir tık eksik kalıyor.
Evet.
Belki korkuya rağmen, çünkü cesaret varsa korku da vardır.
Evet.
Korku yoksa cesaret de yoktur.
Cesaret de yoktur.
Dolayısıyla o korkuya rağmen cesaret ortaya çıktığı zaman insan ileriye doğru hareket etmeye başlıyor. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Bir zorluk oluyor önünüzde ve size bir sınırı çiziyor. Ve o sınırın ötesine geçmek noktasında o zorluğu aşmak zorundasınız.
Evet.
Ve siz eğer bu zorluğu kabul ederseniz artık bu sınırın içinde yaşamaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Onun ötesinde bir hayat artık yok.
Sürülmüyor.
Çünkü bunu kabul ettiniz.
Evet.
Bunu kabul ettiniz ve artık bu sizin için bir sınır. Sonra ne oluyor? Hayat böyle devam etmiyor, değil mi?
Etmiyor.
Sonra şurada bir sınırla daha karşılaşıyorsunuz. Onu da kabul ederseniz daha da küçülüyor hayat.
Daha da küçük.
Onu da kabul edersen, onu da kabul edersen gittikçe küçülen bir hayat oluyor.
Bir kişi Delphi'ye gidip bir kehanet soruyor. Aslında kahine bir soru soruyor. Diyor ki Atina'da Sokrates'ten daha bilge kimse var mı? Kahin de hayır yok diyor. O da koşarak Sokrates'in yanına gidiyor ve diyor ki kahine sordum. Atina'da senden daha bilgesi yokmuş dedi. Deyince Sokrates şaşırıyor. Diyor ki hayır bu mümkün değil, yani bu olamaz. Çünkü ben biliyorum, cehaletimin farkındayım. Dolayısıyla hani bunun böyle olmadığını sana ispat da ederim diyor.
Hı.
Ve insanlara soru sormaya başlıyor. Yani askere cesareti soruyor, yargıca adaleti soruyor, doktora sağlığı soruyor. Ve insanların aslında ondan daha çok şey bildiklerini de ortaya koymaya çalışırken o soruları sordukça aslında insanların derinlemesine düşünmediklerini, bildiklerini düşündüğü şeyleri bile derinlemesine incelemediklerini ve arka planda biraz soruyla ilerlediğimiz zaman aslında büyük bir cehaleti gizlediğini o kalıp ifadelerin fark ediyor Sokrates ve diyor ki aslında belki de ben bilmediğimi bildiğim için diğerlerinden farklıyımdır diye bu sözü kabul etmeye yaklaşıyor.
Kalıp içerisinde.
Gerçekten öyle. Mevlana da aslında belki bu bölümde Mevlana'dan çok alıntı yapmamız gerekebilir. Çünkü benzer şeyler söyler.
Evet.
Sokrates'in Sokrates olmasını sağlayan şey gerçekten cevapları değildir. Sorularıdır. Sokrates Atina'da insanların arasına elinde bir cevap listesiyle girmedi. Ve <clears throat> hatta bir öğrencisi Xenophon, onunla karşılaşmasıyla ilgili bir hikaye anlatılır. Bir gün işte dar bir sokakta yürürken Sokrates'le karşılaşıyor.
Hı hı.
Ve Sokrates ama daha önce hiç karşılaşmamışlar ve diyor ki hani şunu nerede bulabilirim diye soruyor. O da diyor ki işte tarif ediyor, Agora'ya git orada bulursun diyor. Peki diyor ki iyi bir insan olmayı nasıl öğrenebilirim diyor.
Nerede olabilir?
Onu ben de bilmiyorum diyor Xenophon. Diyor ki o zaman hani birlikte arayabiliriz. Ve ilk karşılaşması Sokrates'le böyle. Sokrates Sokrates yapan sorularıdır. Ve insan bildiğini düşündüğü ölçüde öğrenemez hale gelir.
Evet.
Dolayısıyla eleştirel düşünmenin ilk adımı insanın cehaletinin farkına varması, bilmecenin farkına varması, bilmecenin bilinci. Çünkü bir bilmecenin karşısındayız. Evren, Tanrı, insan. Ne kadar çok konuşursak konuşalım, esasında bir bilmeceyle karşı karşıyayız.
Evet.
Ve o bilmecenin bilincini kazanmak, insanı büyüten şeyin sorular olduğunu fark etmemizi sağlıyor.
Hayat bir tren yolculuğu gibi.
Hı hı.
Bugün bir istasyondayım ama. Ve bu istasyonda belli bir şekilde düşünüyorum, belli bir şekilde hissediyorum ve belli şekilde inanıyorum. Ama dün başka bir istasyondaydım. Dün başka şekilde düşünüyor, başka şekilde inanıyor, başka şekilde hissediyordum. Sorun ne? Sorun şu. Şu an hangi istasyondaysam sonsuza kadar bu istasyondaymış ya da bu istasyonda olacakmış gibi düşündüğümde ve hissettiğimde hata yapmaya başlıyorum.
Gibi.
Dün başka düşünüyordun, yarın da başka düşüneceksin.
Evet.
O halde şu an ne düşündüğümün bir önemi yok mu? Hayır, var. Ama daha iyisi var her zaman. Ve daha iyisini aramak lazım. O yüzden Mevlana diyor ki sat aklını, hayret satın al.
Hayret satın al. Evet.
Akıl sade zandır. Zannı bırak, zannetmeyi bırak, varsaymayı bırak, farz etmeyi bırak. Soru sor, bütün kapıları çal ve içeriye seslen. Benim burada öğreneceğim bir şey var. Ne olursa olsun.
Hı hı.
Sizinle bir konuda mesela anlaşamıyoruz ve siz haklı çıkıyorsanız eğer, ben yeni bir şey öğrenmiş oluyorum.
Evet.
Siz bildiklerinizi tekrar ederken ben yeni bir şey öğrenmiş oluyorum.
Evet.
Bir insanın gerçek zaferi tanımlama şekli değiştiği zaman, ki bu söz aslında bunu anlatıyor.
Hı hı.
Gerçek zaferi bu şekilde tanımlamaya başladığı zaman her kapıyı çalabilir, her şeyden öğrenebilir. Ama işte hayretle bakabilmek, hayret edebilmek, bir çocuktan bile öğrenebilmek, doğanın içerisindeki bir işleyişten öğrenebilmek. Yani bizim bir bahçemiz vardı. L şeklinde bir bahçe. Şimdi L şeklindeki bahçenin şu sırtta güneş alıyor. Bütün gün o hatta güneş alıyor.
Hı hı.
Bu sırt çok nadir güneş alıyor. Aynı ağacı aynı zamanda ekmişler. 3 ağaç buraya, 3 ağaç buraya ekmişler. Aynı ağaç ekilmiş. Ve bir baktım bu gölge olan yerdeki ağaçlar uzamışlar. Aynı ağaç aynı zamanda dikilmiş ama bunlar daha uzun. Neden?
Daha uzun
Bütün gücünü ışığa ulaşmak için harcıyor.
harcamış. Bir acı var aslında orada yine yani.
Anlatabiliyor muyum? Evet, bir acı var, bir zorluk var ve o ışığa ulaşmak için bütün gücüyle yükselmeye çalışıyor.
Bir zorluk var.
Hadi her şeyden öğrenebilir insan ama bilmediğinin farkına varması gerekiyor.
Varması lazım.
Bildiğini düşündüğü şeylerin eksik olduğunun farkına varması gerekiyor. Bir bilmecenin, sonsuz bir bilmecenin karşısında olduğunu fark etmesi gerekiyor. Yalnız bu söylediğim yanlış anlaşılmasın. Biz hiçbir şey bilemeyiz demek istemiyorum. Bilebiliriz ama hep bilmediğimiz bir şeyler kalır.
Kalacak.
Hep bir bilmece kalır.
Evet.
Yine öğrenebiliriz. Dünden daha iyi, daha sağlam zihinsel şemalar oluşturabiliriz. Daha deneyime dayalı, daha gerçek kalıplar, daha şemalar, daha güçlü şemalar yaratabiliriz ama daima bir bilmece kalır. O yüzden soruda kalmak gerekir. Cevaba yapışmak yerine cevaba değil, soruya yaslanmak gerekir.
Yaslanmak.
İşte Scott Peck'in söylediği şeye dönersem orada şöyle söylüyordu. Bu ormanda bize gelenler, kendisi bir psikiyatrist, bize gelenler ellerindeki harita işe yaramayan insanlardır diyor. Bir noktada haritanın işe yaramadığını, haritanın sizi ortada bıraktığını, kaybettiğini fark ediyorsunuz.
Evet.
Nasıl yapacağım, nasıl çıkacağım, nasıl yöneteceğim, nasıl bir anlam vereceğim, nasıl işlevsellik kazandıracağım. Ve harita bir işe yaramadığında bize gelirler diyor. Buna rağmen ellerindeki haritadan yine de asla vazgeçmezler.
Vazgeçmezler.
Büyük bir dirençle ona yapışırlar. Neden? Güvenlik için. Güvende hissetmek için. Ama en güvenli şey yine de ne olursa olsun soruda kalmaktır.
Soruda kalma.
Değişimi kucaklamaktır, değişimi kabul etmektir. Ona direnmemektir. Direndiğimiz zaman bile çünkü değişiyoruz, sadece daha zaman alıyor, daha acılı oluyor.
Evet.
O yüzden değişimi de gerçeği de kucaklayacak ve o iradeyle gerçeği göğüsleyebilecek ve gerçekten Budizm'de öyle söylerler. Dikkatin dört düşmanından bir tanesi gerçek dışında bir şeye bağlılıktır.
Bağlılıktır.
Gerçeğe bağlılık. Yani ne olursa olsun evet. Beni hani gerçeğin yerine kurgularımızı, gerçeğin yerine yanılsamalarımızı koymak yerine daha gerçek, daha sağlam ilerleyebilmek için.
Daha sağlam.
Benim de çok yine sevdiğim bir şair Rilke'nin, Rainer Maria Rilke'nin bir şeyi var, ifadesi var. O da aslında benzer bir şey anlatıyor. Diyor ki hani insan cevaplar istiyor. Diyor ki ama sana henüz cevaplar verilemez.
Evet.
Çünkü sen henüz onlarla yaşayamazsın. Bu her şeyi yaşama meselesidir. Senin şimdi soruyu yaşaman gerekiyor. Ve bir gün soruyu yaşarken kendini bir gün cevabı yaşarken bulabilirsin.
Çok iyi.
Dolayısıyla soruyu yaşamayı bilmek gerekiyor. İlle de bir cevap değil oradaki mesele.
Evet.
O biraz da hal meselesi ya. Yani hani şeyin söylediği gibi, Mevlana'nın hocasının söylediği gibi biraz hal meselesi.
Çok doğru.
Yani cevap hani sadece sorana verilen bir şey değil. Ya da sadece sorduğunuz zaman doğrudan cevap sizin için açık olacak diye bir kaide yok.
Evet. Yok.
Soruyu yaşamayı da bilmek gerekiyor. Ve bir gün gerçekten kendimizi cevabı yaşarken bile bulabiliriz. Sadi Şirazi de ama şöyle söyler, diyor ki sorsa bilirdi, sormaz ki bilsin, bilse sorardı, bilmez ki sorsun.
Bilsin. Yine sormakla alakalı yani her şey.
Evet. İnsanın sorabilmesi için bilgiye ihtiyacı var. İnsan bir ölçüde bilmediği bir şeyi de soramaz.
Soramaz. Çok doğru.
Dolayısıyla hani o da bilgiyle şekillenen bir şey. Yani cevap soruya güç verir.
Hı hı.
Soru cevabı ister, gereksinir ama belli bir zamansallığı ve o soruyu yaşama becerisine de ihtiyaç var. Ama o cevap sonra daha büyük bir soruya dönüşecek. Sadi Şirazi'nin aslında söylediği şey de bu.
Dönüşecek.
Orada o gerginliği taşıyabilmek, aslında onu keyifli hale getirebilmek gerekiyor. Çoğu zaman problem bu gerginliği taşıyamamakla ilgili. Şimdi şöyle düşünün. Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir diyen kişi Sokrates.
Evet.
Bakalım ölüm cezasına çarptırılıyor değil mi?
Evet.
Ve hani öğrencisi Kriton ona diyor ki hani hata yaptım de, özür dile, sürgünle kurtarırız.
Özür dile, evet.
Veya izin ver kaçışını ayarlayayım, firar ettirelim seni, gidelim bir yerde yaşayalım.
Evet.
Sokrates de Kriton'a diyor ki ah Kriton'a, bu kadar zaman çocukluk olsun diye mi konuştuk? Yani şimdi değilse ne zaman?
Ne zaman? Evet.
Dolayısıyla orada şeyi görüyorsunuz. Tek bildiğim hiçbir şey bilmediğimdir diyen kişinin yine de bildikleri için ölüme bile gidebildiğini görüyorsunuz.
Nasıl mücadele verebildiğini.